Evet arkadaşlar, burada sizlerle birlikte Penguin Tycoon oynuyoruz. Herkes çekiyordu, ben de çekeyim dedim. Oynuyordum zaten, bayağı geliştim. Size bugün Noob Pro Hacker yapacağım. Noob, hemen Noob'a geçelim. Arkadaşlar, bu Noob'umuz. Noob çok tatlı. Normal penguen. Pro'muzu hemen geçelim. Arkadaşlar, bu Pro'muz Korsan Pro. Pro korsan yapayım dedim. Ve hacker'ımız çok güzel. Arkadaşlar, işte bu da Pro'muz. Arkadaşlar, Pro'yu kendi adamım yaptım. Çünkü şu gözdeki 100K'yı komutla alıyorsunuz. Dün aldım. Oyunu zaten dünden önceki gün başladım. Bayağı şu anda 3 milyon param var. Biraz da Tycoon'ımızı da geliştirelim. Hemen gidelim. Hemen okul yapıyorduk en son. Şuraya ışınlanalım. Sonra şuradan şunu yapalım. Ya çok pahalılaştı ya. Alma gerek var mı diye düşünüyorum bazen de. Çünkü bir tanesi 300 bin oldu. Eskiden bir tanesi 80 bindi. Şu anda 80 bin olsa oyunu bitiririm her şey. 80 bin olsa. Bu kadar geliştik. Balık yerimi merak ediyorsanız da size şöyle göstereyim. Bugün bütün rare'ları, basitleri ve epikleri tuttum. Başka bölgelere gidip tuttum. Bir dahaki videolarda umarım şu legendary'leri ya da mistikleri bulmaya çalışacağım. Mistikleri bulabileceğimden çok emin değilim ama belki bir ihtimal bulurum da Legendary'den bulabileceğime çok emin de olmasam da belki bulurum Legendary'den de. Mistik bulabileceğimi hiç sanmıyorum. Adam oyunun en prosu bütün mistiklerden var ama birkaç tane var bütün mistiklerden. Size öyle diyeyim. Geldi başkandan gördüm komutu. Komutu da isterseniz sonra videoda gösterebilirim. Ama tabi isterseniz, istemezseniz işte bilmeyenler zaten çok bu komutu. Yani oyunu yeni başlayanlar bulamaz ama biraz araştıranlar çok kolay bulabileceğini düşünüyorum. Geldi başkanlığı videosunu açarak telif yemek istemediğimden açmayacağım. Ve şu baktan da çok sıkıldım. Birkaç gündür var. Kardeşim bunda uçuyorlar. Ben boşu boşuna 100.000 lira verdim. Evet. İşte şunun tepesinde bitirmek istiyor canım.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun burada sonuna geliyoruz. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ha, bu arada ben buraya çıkmak için 2 saat uğraştım ya. Şu küçücük dalları ağaca tırmandım. Sonra şu mavi ağacın dalına tırmandım. Oradan çıktı. Ha, görüşürüz. Sizi çok seviyorum ve bay bay.